Merhaba sevgili yarışseverler. 3 Kasım Kocaeli programıyla karşınızdayım. Dün biraz rahatsızlığım sebebiyle ve oldukça yoğun bir gün geçirmemiz sebebiyle yorum veremedik. O yüzden kusura bakmayınız lütfen. Yaklaşık 2 senedir YouTube'da video çekiyoruz. Sadece toplasanız 4 veya en fazla 5'tir veremediğimiz gün. O da insanız. Dün gerçekten çok rahatsızlık. Ben çok daha kötü zamanlarda bile yorum vermeye çalıştım ama bazen insanın elinde olan şeyler değil arkadaşlar. Bizim hani futbolcu değiliz ki yerine yedeğini koyun. Öyle bir şeyimiz yok. Alternatifimiz yok maalesef. Yani kendi bizim grubumuz olarak alternatifimiz yok. O anlamda söylüyorum. Sizler tabii ki YouTube'da başka yorumcuları dinleme olanağınız var. Bu yüzden hoşgörünüze sunuyorum. Zaman zaman bu tip aksaklıklar olabilir. Onun dışında ama video çekmeye vaktimiz olamadı. Çok yorucu bir işlem. Gerçekten en az 1-1,5 saatimizi alıyor. <coughs> Bunun hazırlığını yapmak, bunun kaydını yapmak, yüklemek vesaire vesaire. Son 2-3 gündür de gerçekten WhatsApp grubu, Facebook grubumuzdaki üyelerimizi sitemize taşımakla meşgulüz. Bugün ve dün telefon neredeyse elimizden hiç düşmedi. İşte biraz teknolojiden eksik kalan bir millet olarak basit bir üyeliği bile çok zor gerçekleştirebiliyoruz. Ama bunları öğrenmek zorundayız arkadaşlar. Birçok üyemize yardımcı olduk, üye yaptık. Abilerimizi, dostlarımızı, kardeşlerimizi gene yapacağız. Birkaç gün daha bu yoğunluğumuz sürecek. Bu yoğunluktan dolayı da bizim performansımız düşüyor arkadaşlar. Lütfen sizler de bize yardımcı olmaya çalışın. Biz bunları 15 gün öncesinden ilan etmemize rağmen bugün 100 kişiyle uğraştık. Bakın son güne bırakan 100 kişiyle uğraşmak zorunda kaldık ve buna iki kişi yöneticimiz Tunç Aksel ve ben göğüs gerdik ve elimizden geleni yaptık. Yine de yapacağız ama bu böyle olmalıydı. Son dakikaya bırakılmamalıydı diye düşünüyorum. Sizler de biraz gayret gösterin lütfen. O kadar zor bir şey değil. Ben bugün son kez sitemizi tanıtacağım. Üyelik nasıl olur göstereceğim. Lütfen dikkatli dinleyelim ve sonrasında hemen yorumlarımıza geçeceğim. Bugün Elazığ'da ve Bursa'da kısmen başarılı olduğumuzu söyleyebiliriz ama zaten pist koşulları hem yarışlar çok zordu hem de Bursa'da özellikle ağır çim koşullarında sürprizler oldu. Bir iki ayakta yanıldık. Zaten kurguyu da yan yana getirmek zor bir programdı. Ben uyarımda da zaten fazla sonuç alacağımız bir oyun değil, dikkatli olalım diye uyarı da yapmıştım. Ama bir gün, iki gün, üç gün bunlar böyle geçecektir. Sezon geçişi olacaktır ama ondan sonra yine kendi çıkışımıza, kendi istikrarımızı yine sağlayacağız ve yine son hızla kazanmaya devam edeceğiz. Lütfen şu anda bize anlayış gösteriniz. Gerçekten bir ev taşıma telaşesi içerisindeyiz. Bütün WhatsApp üyelerimize ve dostlarımıza bu duyuruyu yapmak istiyorum. Evet, hemen bir Şöyle açayım arkadaşlar. Atın kadar varsına ben mesela üye oldum. Burada merhaba Tekin İlmaz diye yazıyor. Görüyorsunuz. Bu arada bakayım. Üyeliğimiz, evet, videomuz devam ediyor. Ben şu anda üye oldum. Üye olanlar için söyleyeceğim neler yapılması gerektiğini. Şuradan VIP üyelik satın al tuşuna bastığınız zaman diyelim ki gününüz azaldı. Burada bakın paketler çıkıyor. 1 aylık, 2 aylık, 3 aylık. Bunlardan birine satın al diyorsunuz. 3 aylık mesela. Banka hesapları çıkıyor. Evet, burada banka hesapları çıkıyor. Bunlardan birine para yatırdığınız zaman ödeme bildirimi gönder diyorsunuz ve o kadar. Zaten bize bildirim hemen buradan yönetici şeyinden bakalım. Buradan bakın bildirimler düşüyor gördüğünüz üzere. Biz banka hesabımızı kontrol ediyoruz. Mesela Akın Yıldırım 125 liralık paket almış. Biz bunu onayladığımız zaman günler direkt sizin hesabınıza geçiriyor. Yani sistem burada üye olanlar için diyorum. Üye olan için diyorum. Bu sağ tarafta burada zaten sizin gününüzü de gösteriyor. Burada bunlardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında nasıl üye olunuyor? Burada üye ol sağ tarafta buradan bir çıkış yapalım isterseniz. Bir çıkış yapalım. Ondan sonra gösterelim. Evet, üye ol butonu var. Bakın gördüğünüz üzere üye ola tıklıyorsunuz. Buraya isminizi, soy isminizi yazıyorsunuz. Üyelik formu var gördüğünüz üzere. E-posta adresiniz varsa onu yazıyorsunuz. Yoksa boş bırakmayın. Başka birinin e-posta adresini yazınız. Yani boş bırakmamanız gerekiyor. Telefonunuzu yazıyorsunuz. Şifrenizi belirliyorsunuz. En az 6 karakterli şifrenizi belirliyorsunuz. Şifrenizi tekrar belirliyorsunuz. 18 yaş üstündeyim kutucuğunu işaretleyip gönderiyorsunuz. Gönder diyorsunuz. Gönder tuşuna basıyorsunuz. Size bir mesaj geliyor. Onu da gönderelim. Ama daha doldurmadık tabii. Gönderdikten sonra zaten onu da burası değişiyor ve gelen şifreyi oraya yazıp gönderdiğiniz zaman üye olmuş oluyorsunuz. Yani standart üye olmuş oluyorsunuz. Standart üye olduktan sonra da gerisi kolay. Ondan sonra VIP üyeliğe geçiyorsunuz ve karşınıza ödeme şeyleri çıkıyor. O kadar çok da zor bir şey değil arkadaşlar. Birinden yardım alabilirsiniz. Bunun dışında yine dediğim gibi sayfamızda blog kısmı var. Blog kısmında çeşitli bilgiler var. Oyalanabileceğiniz, atlar hakkında bilgi edinebileceğiniz çok sayıda makalemiz mevcut. Daha da yüklenecek yarışlar hakkında, yarışlar nasıl kurgulanır vesaire vesaire, bu tip şeyler hakkında da birçok birçok bilgiyi yayınlayacağız. En azından yani VIP üyelik almasanız bile, yani günlük tahminlere ulaşmak için bile üyelik almasanız bile gelip üye olup, standart üye olup buradaki yazılarımızı, bilgilerimizi okuyabilirsiniz. Kendinize bir şeyler katabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında başarılı tahminlerimiz var. Son bir ay içerisinde, son 15, daha son 15 gün içerisinde kazandığımız altınlar var. Bunların üzerine tıklayarak işte nasıl isabet sağlanmış, nasıl yorum verilmiş vesaire vesaire bunlara bakabilirsiniz. Bunun dışında Bize ulaşın tuşu var. Bize ulaşın burada bakın 0850 305 94 98 94 0850 305 98 94 bu numaradan bize WhatsApp mesajı atabilirsiniz. Pek aramayın, aramaya gerek yok zaten. WhatsApp mesajı gönderin. Biz size zaten sitenin linkini de atarız. Size yardımcı da oluruz arkadaşlar. Numaranızı görüp direkt birebir de bağlantıya geçebiliriz. 0850 305 98 94. Ayrıyeten bana da WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Benim WhatsApp numaram da var. 0536 925 89 71 0536 925 89 71'de benim numaram. Buraya işte mesaj da atabilirsiniz bize. Bize her türlü ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, onun dışında bakalım başka söyleyeceğim bir şey yok. Yarın gene ara ara bunları tanıtımını yaparız arkadaşlar. Dediğim gibi <coughs> gerçekten çok yoğunuz. Lütfen sizler de WhatsApp grubundaki arkadaşlarımız biraz gayret edin. Zor bir şey değil. Üye olmak zor bir şey değil. Ondan sonra hepimiz rahat edeceğiz. İnanın gerçekten rahat edeceğiz. Sayfamızdaki bilgiler, bunun dışında sayfamızdaki yorumların altında birinci koşu, ikinci koşu diyelim, üçüncü koşu, her koşunun altında hangi oyunların oynanabileceğine dair önerilerimiz olacak. İkili bahis, beşli bahis, üçlü bahis ve rakamsal olarak yazacağız ama şu bir iki gün bize müsaade edin. Şu hengameyi bir atlatalım. İnanın altılıyı çözmeye bile vaktimiz olmadı bu 2-3 gün ve biraz performansımız o yüzden düştü. Dolayısıyla birkaç gün sonra sitemiz tamamen herkes entegre olduktan sonra her koşuda oynanacak bahis oyunlarını sizlere önereceğiz ve daha doğrusu oynamanız gereken koşullar için sizlere bahis önerilerimiz olacak. Bulamayacağınız oyunlara sizlere bahis önermeyeceğiz ve sizleri kazanca geçirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bunun da çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bunu da antiparantez ilan edeyim burada. Zaten birkaç gün bize müsaade edin. Bunu zaten yapacağız ama dediğim gibi şu an taşınma telaşesi var. Hala üyelerimizi siteye taşımak için uğraşıyoruz. Büyük kısmını bitirdik. Çok az bir kısım kaldı. Ondan sonra önümüze bakacağız. Herkes rahat edecek. Bunun ne avantajı var? Bir kere kimse kimseden çekinmeyecek. İstediği zaman internet ortamından atın kadar varsına girip üyeliğinden tahminler alıp oyun oynayacak, ikili oynayacak, bahis oynayacak. Bilgilerimiz çalınmayacak. Bir kere kopyala yapıştır bir şekilde yok. Onun dışında sizler de çekingeniz olmayacak. Kimse sizin, hani bazılarımız çekiniyor. Kimse sizin altılı oynayıp oynamayacağını, siteye üye olup olmadığınızı da bilemeyecek. Çok avantajları var. Peki burada kapatalım. Fazla da uzatmayalım arkadaşlar. Yarınki yorumlarımıza geçelim. Evet. Bakalım ne demişiz.
Evet, yedili plaseden başlayalım. Koşuyu da buradan sizlere açayım arkadaşlar. Zorlu bir koşu, 1200 mesafeli bir koşu. Çok sayıda ayağına çabuk safkanlar var. Can Katan, Topuklu FM, işte Olgun'a, Benusene gerçekten çıktığı gibi bitirebilecek safkanlar. Yani bu koşu altılı ganyanda olsa ben kesinlikle kapatılması taraftarı olurdum ama Topuklu FM, Süküt Bey ve Ulu Öz'ü en başta değerlendirelim derim. Sonrasında 7-5-6 zor bir koşu. Plase, yani plaseye normalde 1-2 at önerir ama koşu zorlu olduğu için de yatabileceğimiz, birkaç atta yatabileceğimiz bir koşu olduğu uyarısını da yapmak isterim. İkinci koşu ikinci altılı ganyan, altılı ganyan başlar, özür dilerim. Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1400 kum. Bu koşuda 3 tane safkandan bahsedeceğim. 2 numaralı Demirinci. Ankara'daki yarışı sonrası Kartepe'ye geldiğinde favorimizdi. Safkan tereddütlü start alıp düzlüğe en sonunda girmesine rağmen 1200'de 1.16 ile ikinci oldu. Yetenekli kısrak mutlak favorimizdir ama o gün 1200 kumda 1.16 yaptığı pist nemliydi. Bunu da antiparantez belirtmek isterim. Sebebine gelince bir sonraki rakibine derecesini anlattığım zaman, söylediğim zaman daha iyi anlamış olacaksınız ve mesafede uzadı. 3 numaralı Duty Beauty pistteki ilk yarışında 1200 kumda 1.18, yani normal pistte yaptı bunu, kaba kumda, yani Demirinci kadar iyi bir derece yaptığını söyleyebiliriz. Tabela yaparken ben beğendim. Safkan'ın annesi İpek Kız gibi klas bir kumcuyla kardeş ve tabii ki Güngör Baba gibi bir şampiyonla. Dolayısıyla Duty Beauty'de en az favorimiz Demirinci kadar şanslıdır. Bir de 9 numaralı Pilberta diyeceğim. En son Bursa'da 1400'de 1.28 ile ikinci oldu. Fit durumdaki kısrak 3. şanslı safkandır. Bu iç kısrak performanslarıyla rakiplerinden bir adım öndeler ama gelişim içinde olup farklı koşabilecek taylara ait koşularda sürpriz ve bomba olabildiğini unutmayalım. Ne olur ne olmaz diyenlere ben 4 tane daha istepne at önereceğim. 2-3-9 küçük kurgular için yeterli. 6-10, 11-5 dileyen de kapatabilir. Gerçekten öyle bir yani %20, %25'te böyle bomba sürpriz olabilecek bir koşu olduğunu da belirtmek isterim. İkinci ayak handikap 15, 4 Araplar 2000 kum. Koşuda çok sayıda kaçak safkan var. Signora, Kuğu Güzeli, Serden Geçer, Sarrafşah ve Ekürler. Yüksek tempoda gidecek koşuda 3 tane klas ve sprinter safkan var. 1 numaralı İstan, 3 numaralı Milyoner ve 5 numaralı Koca Mehmet en başta değerlendirilmesi gereken safkanlar. Ama bu tip koşularda sürpriz ve bomba olabildiği için at yazacaklar. 8, 9, 11, 4, 12 sıralamasından faydalanabilir. 3. ayak şartlı 5, yamak 1, 3 yukarı İngilizler 1800 kum. Koşunun başlığı zaten koşunun zorluğunu anlatıyor. Yamak 1, yani en az yarış kazanmış aprantiler, hatta hiç kazanamamış aprantilerin bindiği hataya müsait, yani safkanların hakkını veremeyecek binicilerin bindiği bir koşu olduğunu da söyleyebiliriz.
Aprantisi hakkını verirse çıktığı gibi potalayabilecek 3 numaralı Savaş Atı, Sprinter Safkanlar, 1 numaralı Darkholm, 9 numaralı Akdağ Fırtınası, 11 numaralı My Leading Light ve çok pistte çok farklı koşan, özellikle dikkat çekmek istediğim 10 numaralı Zemani benim önerilerim. 3, 1, 9, 11, 10. Ben fazla at önermek istemiyorum. Koşu gerçekten birbirine yakın performanslı safkanlar. Tuttuğunuz at varsa yazın arkadaşlar. Ben 3, 1, 9, 11, 10 sıralamasını öneriyorum. 4. kısa vade 7, 4 Araplar 1800 kum. Bu koşuda da 3 tane kaçak ve inatçı safkan var. Toros Dağı, Anne Attı Kaysbert, Baba Arif, zaten Kaysbert, Uzun Bey birbirlerinin var olan şansını bence beraber start almalarıyla neredeyse kaybetmiş durumda gibi görünüyorlar. Bu tip koşularda bu önde kaçan safkanlar arkasında çok iyi gizlenip sonrasında arttırabilen 3 numaralı Peköz benim favorim. Tabi ciddi sprinterler var. 1 numaralı Sonoğul, 6 numaralı Emirsoy ve 5 numaralı Bişkekan rakip gördüğüm isimlerdir. Bir de kaçaklardan Toros Dağı'nın sonlara kadar dirayet gösterebileceğini ihtimalinde olduğunu söylemek, belirtmek istiyorum. 3 Peköz bir adım önde 1-6-5-2. 5. ayak şartlı 5, 3 yaşlı İngilizler 1200 kum. Bu koşuda iki tane safkan arasında kaldım ama ben El Mescelaro'ya kalemi kırabiliriz diye düşündüm. Son ayakta da bir sağlam bankomuz var. İkinci bankomuz da bu koşuda. Son yarışında İzmir'de start alıp Obrada gibi üst düzey bir safkana 1.14 ile az farkla kaybeden El Mescalero Mustafa Çiçek nezaretinde piste çıkacak ve ben seriliyle koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. Tabii Karayaşar var. Karayaşar'ı ben yakın takip edip, Karayaşar kumda pek başarılı değil. Yakın takip edip düzlüğe yakın arttırıp kazanabilecektir diye düşünüyorum. Bu tip koşularda ve pistte kendini ispatlamış 1.14'leri görmüş 1 numaralı Aliço en az El Mascelaro kadar şanslı gördüğüm safkandır ama ben bir adım önde tutuyorum El Mascelaro'yu. 3-1'in dışına ben at gireceğini pek düşünmüyorum. At yazacaklar 5-2-6 sıralamasını değerlendirebilir. 6. ayak şartlı 3, 4 yaş taraflar 1500 kum. Son yarışında Ankara'da grup 2 koşuda etliye sütlüye katılmadan tabela yapan, burada da açalım şeyi. 1 numaralı Ergüçlü koşunun en şanslı safkanıdır. Kalibresinde olmayan safkanlarla start alacak. Ben çıktığı gibi kazanabileceğini düşünüyorum. Tabii bir ihtimal Tövbekar gibi seri bir rakibi var. Ayağına dolaşır mı? Kendisini bozar mı? Ben dillendireyim. Gerisini siz, gereğini siz yapın ama zayıf bir ihtimal yok görüyorum. Ergüçlü'nün bu rakiplerine geçileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Kötü olasılıkta tabii ki her at geçilir. Geçilmeyecek atlar yok. Neler görüyoruz 10-15 gündür. %80 AGF'ler yıkılıyor. Kötü senaryoda 5 numaralı Kaylaska, 3 numaralı Ciğerpare ve 7 numaralı Tutana'ya bence gün doğar. Altınımızda şöyle arkadaşlar, ilk ayak 2-3-9 dedim. Geniş kurgu için sağ tarafı değerlendirebilirsiniz. Rakamları burada görebiliyorsunuz. Geniş kurgu için 6, 10, 11, 5. Ben küçük kurguyu okuyayım sadece. 2-3-9, ikinci ayak 1-3-5, üçüncü ayak ayrımsız 3-1-9, 11-10, dördüncü ayak 3 bir adım önde olsa da 1-6-5-2, beşinci ayak 3-1, son ayak 1 tek. Bu normal kurgumuz arkadaşlar. Bir de alternatif kurgumuz var. Onda da 5. ayak 3 numaralı safkana Safkan'ı bank oynadım ve cazip olsun diye oyunu para yapmak için Ergüçlü'nün yanına at yazdım, at önerdim. Yine ilk iki ayaktaki atlarımız aynı. İlk dört ayaktaki atlarımız aynı. Ben iki tane kurgu önerdim ama at yarışı kurgular dünyasıdır arkadaşlar. O kurguda yarın sizin maharetinizdir. Sizin beklentiniz, takip ettiğiniz atlar da vardır. Bizim fikirlerimizde kendi düşüncelerinizi, fikirlerinizi, takibatlarınızı birleştirip tez, antitez ve sentez, yani ortaya bir sentez çıkarsa en güzeli de o olur arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar diliyorum.